Seda Hanım benim paylaşamayacağım bir şey yok. Ben buradan çıktım deneyin. E, diyor arkada farklı oluyor. Ben farklı falan olmadım. Gittim e, karşı tarafa giysilerimi falan aldım. O sıra çıkıyordum. E, yine bir konuşma muhabbeti oldu.
Biraz yüksek ses. Evet.
Konuşma muhabbeti oldu. Ben ona dedim ki yani güzel bir dille söyledim. Hani dedim ki sen yoluna bak ben yoluma bakayım dedim.
Hı.
Sonuçta benim de ailem izliyor. Tepki vermeye başladı artık dedim. O da tamam dedi.
Hı.
Ondan sonra cuma günü e, geçen hafta biri beni aradı. Ben e, buradan da o bayana sesleneceğim. E, ben numarasını falan aldım kanaldan. Ekibin haberi var bundan. Ben onu gerekirse mahkemeye vereceğim.
Niye?
İnsanın burada işte ben cuma günü geliyorum, şey perşembe günü geliyorum, ben hemşireyim falan filan. O fake'miş zaten. Yani sıradan bir insanmış. Ankaralıymış. Hiç İzmir'le alakası da yok. Ben buradan o bayana da sesleniyorum. Ben seni bulacağım, mahkeme vereceğim. Beni resmen şey yaptı yani. Oynadı benimle.
Neden? Geliyorum dedi, gelmedi diye mi?
Öyle bir şey yok. O öyle öyle bir şey yok. Hemşire falan da değilmiş zaten. Bugün perşembe gelseydi bugün gelirdi.
Ha, belki tanınmamak için öyle söylemiştir.
O e,
Öyle oluyor.
yok tanınmamak için değil.
Aileden maileden gizli arayanlar.
Ankaralıymış. Ben onu tespit ettim zaten.
Allah Allah.
Biliyorum, tanıyorum yani.
Ha.
Hani nasıl bir olay olduğunu biliyorum.
Ha, öyle biriymiş.
Ee, evet.
Anlaşıldı.
Hmm.
Yani
Şimdi anladım.
Seda abla.
benle, benle alakası yok. Bir saniye güzel ben bir konuşayım. Ee, dün güzelle güzel bir şekilde konuştuk. Ondan sonra çekildim kenarıma. E, Mehmet Bey geldi. Kolumdan tutuyor. Arkadaş beni içine katma diyorum. Hani benim ailem izliyor diyorum. O gelmiş içine giriyor. Ben güzelle mantıklı bir şekilde. O da diyor benim için Müjdat bitti. Ben de diyorum benim için güzel bitti diyorum. Taliplerimize bakalım diyorum. Mehmet gelmiş benim kolumu tutuyor, beni şeyin içine sokuyor. Kameranın içine sokuyor. Ben kameranın içinde durmak istemiyorum diyorum. Bak benim abim izliyor, annem izliyor diyorum ya. Bu konu kapansın diyorum.
Ha.
Arkadaş habire habire gelmiş kolumu tutuyor, beni işin içine sokuyor.
Ailem de istemiyor diye bağırıyorsun orada, duyduk, evet.
Ben de evet ben de diyorum ki tabii ailem istemiyor. Ya Uğur abi ben burada yani tamam Seda Hanım dediği gibi dün de söylediniz. Ben ezilmiyorum ama e, ö, ha, öyle bir şeyde şeyde bulunuyorum ben.
Herhalde kim ezebilir?
Ben de ona diyorum ki arkadaşım beni katma. Ha bir şeyim var. Git onunla konuş. Beni içine katma bu olayın.
Anladım. Peki, dur. Hmm. Mehmet niye öyle yaptın çocuğum?
Şimdi e, Seda abla bana mikrofon uzatıldı. Orada konuşulurken dikkat ettiyseniz konuşmamın sonunda ben sadece şunu dedim.
Heh.
E, Güzel Hanım dedi ki ben Mehmet Bey'i istemiyorum dedi. Ben zaten e, e, Güzel Hanım Aydoğan Bey'e gitmeden ben kendim söyledim. Güzel Hanım bu saatten sonra benim sizden işim olmaz demiştim. Ondan sonra Aydoğan Bey'e gitti. Ben zaten demiştim size de burada dün akşam demiştim ben ben zaten sevenlerin arasına girmem. Ben o vebali almamak için burada da ilk başında sordum. Ondan bir gün öncesinde
Ama onlar bu sevgilerini kalplerine gömdüler, bitirdiler.
ama Seda abla bakın ben buraya gelmeden bir gün öncesinden de Güzel Hanım buradadır. Doğruyu söylersin bir kereye mahsus. Ben dedim ki aklınızda birisi yoksa ben kendi ismimi yazdıracağım size dedim. O da tamam yazdırın dedi. Ben ondan sonra yine buraya geldim emin olamadım. Burada da aynı soruyu sordum.
Tamam.
Sadece bana bunu söylesinler. Ben girmek istemiyorum Seda abla. Ben müjde, müjde
Seda Hanım kendisi, kendisi
Şimdi bir şey,
şimdi
atladı konuya.
sana kimse bir şey söylemek zorunda değil Mehmet.
Heh.
Bitir, siz de görüştünüz, bitti bu iş.
Kurban olayım sana ya Seda Hanım ha.
Bir saniye daha, bir şey daha söyleyeceğim size. Ee, bunu az önce Emrah da söyledi. Buraya dedi çıkıyorlar, seviyorum, ölüyorum, bitiyorum diyorlar dedi. Ertesi gün biriyle çaya, çaya çıkıyorlar. Burası evlenme programı. Tabii ki e, Bir aşk doğabilir ama e, herkes birbirine yolun açık olsun dediğinde önünüze bakın diyorsunuz.
Bitmiştir tabii.
Biraz önce Gürkan da öyle demedi mi çocuğum? Önünüze bakın. Buraya evlenmek için geldiniz. Gömeceksin kalbini. Bu arada karşına çıkan taliplerini istiyorsan tanımaya çalışacaksın. Böyle bir şey yok. Kimse kimsenin tek elinde olacağı öyle bir, bir şey yapmıyoruz burada yani.
Kimse kimsenin sahibi değil burada.
Seda.
Onlar birbirlerine saygı çerçevesinde Müjdat dedi ki bitmiştir.
Evet.
Güzel de dedi ki sen benim için özelsin, öyle kal, yorum yapma dedin değil mi Güzel? Ama sen çok üzülüyorsun.
Evet ve Mehmet Bey diyor ya.
Bu sen niye üzüldün? Gel ben sana kıyamam. Bu şimdi ne oldu?
Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam. Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam.
E, ne oldu güzel?
Artık söylemek değil artık. Zaten rahatsızdım. Az önce gelmek istemedim. Ee, çekim olduğundan dolayı tekrar gelmek zorunda kaldım. Ee, artık bu durum beni beni
Bu Müjdat'ın ailem seni istemiyor demesi gücüne gidiyor herhalde biraz.
yok öyle bir şey değil. Gücüme gitmiyor.
Yok yok o değil.
Yani ben aslında çok güçlü bir kadınım. Ee,
Biraz zor geçecek bu, bu belli.
tek üzüldüğüm şeyler dışarıda insanlar o kadar çok kötü şeyler yazıyorlar ki bana. İşte Müjdat'a yapıştın, bırak bunu bilmem ne.
Hiç umursama öyle şey.
Onları umursamıyorum Seda abla.
Umursama.
Sadece yani güzel her şeyi bitirmek istediğim zamanı burada bitirmek isteyip çıkıyorum. Arka tarafta Müjdat tekrar yan yana gelince ya bir şey olunca, göz göze gelince yapamıyorum. Çünkü onun arkadaki bana bakışları çok farklı.
Haklısın.
Tamam anlıyorum Müjdat'ın hislerini inkar ettiğini, hani bitti diyor. Bir hisler kolay kolay bitmemesi lazım bence. E, o hissi yaşarken her şey çok güzeldi. Neden bir iş bir, bir araya bir e, bir şeyler girince hemen bitme gereği duyuyor?
Ve şuna üzülüyorum. E, Müjdat'a ben dün para konusundan ben rahatsız oldum. Alt yazda e, ne geçmiş Müjdat? Ben şimdi tam hatırlamıyorum.
Ee, güzel Müjdat'ın hesabını ödemiş falan. Öyle altyazıda öyle geçmiştir e, şeyde.
Ama burada çok açıkladık onu canım.
Ödemiş.
Beni onu öyle söylemek istemediğimi de burada söyledim.
Açıkladı.
Ben Müjdat'ın
Evet, söyledim.
Söyledin, evet, sen de, sen de.
demedim. O yüzden de hani kimsenin kafasına soru şart kalmasın. Bu kadar da insanlar e, kötü yorumları da yapmaması lazım. Sonuçta hepimiz buradan evlensek de evlenmesek de buraya hislerimiz bile geliyoruz.
Tabii ki canım, olur mu öyle saçma şey?
Kimsenin hisleri yalan değil.
Ya o çocuğun da sana karşı hisleri boş değildi. O çocuk da sana boş değildi ama olmadı.
Sadece on...
Bazı şeyler ters gitti. Yolunda gitmedi.
Evet, olabilir.
O da seni üzecek bir şey yap. O zaten kimseyi üzecek bir şey yapmıyor da. Sen de e, dün konuşmalarında ben özellikle dikkat ettim. Benim için özelsin, öyle kal, sus dedin.
Öyle kalsın istedim. Çünkü hiçbir şey belli olmaz Seda abla. Bir bakarsın birkaç gün sonra bir bakarsın tekrar bir araya gelin. E, geçen sezondan Fatih Bey vardı. E, ilk talip gelini reddetmişti. Tekrar hanımefendi çıktı ve çok da mutlu evlendiler ve mutlular hala. Bunu biliyorum.
Doğru.
E,
Olabilir böyle bir şey diyoruz.
Ay, bizim Aysun'la Fatih'i söylüyor.
Evet, evlendiler, doğru.
Aysun Fatih'i reddetmişti.
evet.
Sonra tekrar bir şans verdi. Doğru söylüyorsun.
Biz de belki evleniriz ileride diyorsun ha?
Bu işleri bilemem. Kader kısmet ama hala da söylediğim gibi e, tekrar hasta olduğum bir şey var. E, biz dün Müjdat Bey'le çekim yaparken nedense Mehmet Bey bizim konuya dalıyor, giriyor. Belki de dün orada konuşup her şeyi belki halledebilme durumda olabilir.
Hangi Mehmet?
Sonuçta e, benim talibim Mehmet Bey.
Hangi Mehmet? Ha bizim şu, ha şu Mehmet.
E, bazen e, bu olan bir şey, her yerde olan bir şey. Hani evli insanlar boşanma noktasına kadar geliyorlar ve bunu tekrar bir araya gelip konuşup tekrar yuvasına devam eden insanlar da var Seda abla. Biz daha hiçbir şey yaşamadık ki, sadece hislerimiz var.
Heh.
Ve e, buraya çıkmış diyor ki hisleri olan insanların arasına girmek günahtır diyor. Arkada çekimde tekrar yine aramıza girdi. Biz doğru dürüst çekim bile yapamadık, konuşamadım bile biz orada Müjdat'la.
Demin gene dedin. He Mehmet.
Seda abla ben araya girdim ama sadece ben dedim ki ben benimle senin arandaki olay bitti diye girdim ben. Başka hiçbir konularına karışmadım ki.
Senin girmemen lazım. Sonuçta orada bizim
Hiçbir girmedim ki, başka bir konu
Sen
Müjdat Bey'le
yok.
sen o zaman
çekimimiz var.
Başka bir konu.
kolumdan niye tutup beni çekiyorsun? Kolumdan tutmuş resmen ya.
İstemediğim halde ay evet.
Seda Hanım yemin ederim bak yemin ederim.
Bunun
Hoşuma gitmiyor bu hareketler.
O hiç yoktu. Hiç yoktu tamam mı? Merdivende hiç yoktu. Kolumdan tutmuş adam beni çekiyor.
Merdiven.
Arkadaşım diyorum. Ailem beni izliyor diyorum ya. Ben geri çıkıyorum o benim kolumdan tutmuş ya.
Ya se, se,
O da tamamen bitip bitmediğini anlamak için mi yaptın?
Hayır Seda abla ben sadece bittiğini söyledim ama arkadaşlar bana hala üç tane evim var bir tane arabam var muhabbeti yaptılar orada.
Ben bit
Ay bitmedi mi o, kapatamadınız mı o mevzuyu?
Neyse onları istemiyorum.
ben değil, ben değil, ben o olayı ben zaten kapattım.
Mehmet Bey, sizden bir tek ricam var lütfen.
Ben zaten çıkmışım aradan.
Rica ediyorum lütfen siz benim olduğum yerlerde de biz ne konuşursak da aramıza lütfen girmeyin. Ve istemiyorum.
Ben
Ben sizinle bir yola girmeyi düşünmüyorum lütfen.
Zaten olumsuz olduktan sonra ne girecek araya? Girmez, girmez.
ben girmedim zaten. Ben bittiğini söyledim.
Ve şunu da
Sadece ben artık dedim ki mutlu olun. Hani varsa bir şey mutlu olun. Ben yokum, sadece bittiğini söyledim. Şimdi de aynısını söylüyorum Seda abla.
Peki güzel, e, bu döktüğün e, gözyaşlarında e, Müjdat'a olan hislerin belli. Bu gözyaşları Müjdat için gitti. Şu anda talibin var.
Ee, ne yapalım yani, ben davet edelim mi şu durumda, etmeyelim mi? Çocuk çok iyi de bir çocuk. Mesleği olan güzel, çok sağlam bir çocuk.
Kafanı toparlayabilecek misin kızım?
e, Seda abla e, dediğim gibi hala da inkar ediyor. Karşı tarafta inkar ettikten sonra benim burada yapabileceğim bir şey yok. Artık bundan sonra dün, az önce programa girmeden de tekrar annem de rahatsız oldun. Annemden özür diliyorum. Beni annem hiçbir kere bu yaşıma kadar ağladığımı görmedi Seda abla. Ben e, o kadar biz beş kardeşiz. Annem hepsinden beni biraz daha ayrı seviyor. Hani biraz deli dolusun diyor. Mutlu oluyor beni şey yapınca. Böyle üzüldüğümü ilk defa gördü ve bir gün de ablama demiştim ağlamayacağım diye ama artık yapamadım. Çünkü bu benim elimden değil, içimden öyle bir şey çıktı. Ama talibimi görmek istiyorum. Sonuçta Müjdat inkar ettikten sonra benim yapacağım bir şey yok.
Peki. Biz